Ve bu yapının içerisinde yer alan tüm arkadaşlar adına hepinizi sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Bizler için önemli bir gün. Yoğun siyasi programınız arasında Hatay Meslek Odaları olarak bizleri zaman ayırmanızı çok önemsiyor ve zaman ayırmanızın yanında değer verdiğiniz için çok değerli buluyoruz. Ve ben size şahsım ve tüm meslek odaları adına teşekkür ediyorum. Bu ziyaretiniz Hatay tarihinde anlamlı yerini alacaktır. Sayın Genel Başkanım, tekrar hoş geldiniz, onur verdiniz. HAMOK on iki odamızla birlikte onurlu bir geçmişe sahiptir. Bu süre içerisinde mesleki sorunlarımızı toplumsal sorunlardan ayrı tutmadan daima bilimden, emekten ve halktan yana duruş göstermeye çalışıyoruz. Meslek odalarımızın hareket noktası toplumsal yarar ilkesidir. Mesleğimize, örgütümüze, halkımıza, ülkemize sahip çıkıyoruz sözünü her yerde, her koşulda yüksek sesle dile getirdik ve getirmeye devam edeceğiz. Meslek odalarımızın üzerinden ülkemizin gerçeklerini okumak, toplumun her kesimini bilgilendirmek ve meslek onurumuzu korumak amacıyla öneriler geliştiriyoruz. Bunların yaşama geçirmek için mücadele veriyoruz. Ve bu mücadeleyi her platformda devam ettirmeye devam edeceğiz. Bizler bu yapı içerisinde Sayın Genel Başkanımızın değerli konuşmalarından sonra uygun görmesi halinde bugünkü öğlenki toplantıda yine Hatay ile ilgili sorunlarımızı Hatay Meslek Odaları Koordinasyon Kurulu olarak dile getireceğiz. Çok, Genel Başkanımıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Biraz önce zaman ayırarak özellikle Hatay genelinde sorunları meslek odalarının başkanlarından tüm detaylarıyla dinledi, notlarını aldı. Sanırım bu konuda yararlı bir toplantı yaptık. Ben gerçekten böyle bir yapının, böyle bir toplantının gerçekleşmesinde emek veren tüm partililere, tüm meslek odalarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bizler Hatay Meslek Odaları olarak geçmişte olduğu gibi iki Nisan sabahı tüm Türkiye'deki seçilen belediyelerin ve özellikle Hatay'da seçilen belediye başkanlarımızın yanında birikimimiz bu konudaki talepleriyle beraber yanlarında olacağımızı ifade ediyoruz. Toplum yararına yapılacak her türlü etkinliklerde veya çalışmalarda beraber olacağımızı söylüyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan.
Ben çağrı yapayım mı?
HAMOK dönem sözcüsü diş hekimi Nebil Seyfettin'e çok teşekkür ediyoruz efendim. Hatay Sivil Toplum Örgütlerinin çok değerli temsilcileri, saygıdeğer oda başkanlarım, yazılı görsel ve internet medyasının temsilcileri, çok saygıdeğer konuklar. Efendim konuşmalarını yapmak üzere yüreğinde barışa, eşitliğe, demokrasiye yer açan, sen ben kavgasını bitirip sosyal adaleti, barış ve kardeşliği pekiştirecek, hak, hukuk, adalet mücadelesinin lideri Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Efendim, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Başkan e, burada oldukça içi dolu ama kısa bir konuşma yaptı. E, az önce yukarıda odasında da e, konfederasyonu oluşturan arkadaşlarla birlikte e, güzel bir sohbetimiz oldu. Biraz e, eleştirim, biraz önerim e, ki kendilerinden beklediğimiz de zaten bu. E, çünkü bulunduğumuz çatı entelektüel düzeyi yüksek olan bir çatı. Dolayısıyla bu çatının altında insanlar sadece Hatay'ı değil, Türkiye'yi ve geleceğini de düşünürler. Eğitimleriyle, öngörüleriyle, birikimleriyle var olan sorunları nasıl çözeriz, bunun üzerinde düşünürler ve bilgilerini, birikimlerini, kapasitelerini de bu sorunu çözecek olan organa aktarmak isterler. Nitekim Sayın Başkan sözlerini bitirirken e, yerel seçimlerden sonra seçilecek belediye başkanlarına her türlü birikimlerine dayanarak her türlü yardımı yapmaya hazır olduklarını da ifade ettiler. Şimdi değerli arkadaşlarım, sorunu çok ama sorunu kadar güzelliği olan bir kentteyiz. Hatay'dayız. Olağanüstü güzel bir kültürü var, zengin bir kültürü var. Kültür sadece diyelim ki yaşam tarzı itibariyle değil, yemeklerinden tutun doğasına kadar, tarihine kadar bu kültürü besleyen olağanüstü bir güzelliği var Hatay'ın. Şarkılarıyla, türküleriyle, insan dokusuyla, tarihiyle, coğrafyasıyla hemen hemen her alanda e, Türkiye'nin örnek sayılacak kentlerinden birisi. Bu kadar zengin kültürü ama barış içinde ayakta tutan ve sürdüren bir kent. Size farklı bir pencereden farklı bir konuyu gündeminize getirmek isterim.
Suriye'de, Orta Doğu'da bir savaş, iç savaş yaşandı. Binlerce çocuk, kadın hayatını kaybetti. Orada yaşayanlar, hayatını kaybedenler aslında bizim akrabalarımız. Bizdeki zenginlik o bölgede de var. Sınırız zaten. En uzun sınırımız oradan. Biz hiçbir zaman Suriye'de kan akmasını istemedik. Savaş olmasını istemedik. Çocukların ölmesini istemedik. Kadınların ölmesini istemedik. Milyonlarca insanın kendi topraklarından koparılıp başka topraklara zorla gitmelerini veya kaçmalarını asla ve asla doğru bulmadık ve istemedik. Madem ki aynı coğrafyada yaşıyoruz ve bizim bu coğrafyayı değiştirme kaderimiz yok, o zaman bu coğrafyada barışı egemen kılmalıyız. Beraber yaşamayı egemen kılmalıyız. Birlikte yaşamayı egemen kılmalıyız. Bütün farklılıkları zenginlik kabul ederek ve bu zenginliğimizi öne çıkararak beraber dostça yaşamalıyız. Hatay bunun örneği. Yıllardır barış içinde yaşıyor Hatay. Kavgasız, gürültüsüz. Her siyasi görüş var. Farklı kimlikler var, farklı inançlar var. Ama barış içinde yaşanıyor. Neden Orta Doğu böyle olmasın? Biz bunu uzun uzun düşündük. Malum ya, C H P hep derler ya, C H P hep eleştirir ama hiç öneri getirmez diye. Biz farklı bir öneri getirdik. Bütün Orta Doğu'ya barışı getirecek bir öneri getirdik. Orta Doğu'da bütün bu savaşların nedeni ne? Sahip oldukları zenginlikler. Yani petrol bir anlamda onların başına bela olan temel unsur olarak önümüze çıkıyor. Egemen güçler o zenginliği paylaşmak ve elde etmek için bir anlamda yok sayabiliyorlar. Onların birbirlerini öldürmelerine ortam hazırlıyorlar. Silahlarını veriyorlar. Bakın çatışanlara baktığınız zaman Allah Allah diye saldırıyor. O da Allah Allah diye saldırıyor. Sonunda gelip birbirlerini öldürüyorlar. Ama egemen güçler bundan kazanıyorlar. Silahlarını veriyorlar. Onlara zorla şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diyorlar. Kendi yöneticilerini getirmek istiyorlar. Bu tablo, bu tablo Türkiye'nin kabul edeceği bir tablo olmamalı. Madem ki biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı verdik ve Milli Kurtuluş Savaşı'nı egemen güçlere karşı verdik ve biz Cumhuriyeti kurduktan sonra ta Afrika'dan başlayıp O zaman biz bütün bu alanlarda barışı sağlayabilmeliyiz. Ve önder olabilmeliyiz. Nasıl yapacağız bunu? Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı kurarak. Bunun öncülüğünü Türkiye'nin yapması lazım. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı ne demek? Türkiye, İran, Irak ve Suriye. Dört temel ülke bir araya gelmeli. Ve demeli ki, niye kavga ediyoruz biz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle egemen güçlerin baskısı veya yönlendirmesiyle birbirimizi öldürüyoruz? O zaman biz kendi ülkelerimizde barışı sağlayabiliriz. Bir araya gelebiliriz. Varsa bir sorun oturup çözebiliriz. Akıl var, mantık var. Bu sorunu çözme kapasitesi var mı? Evet, kapasitesi de var. Birlikte çok şey yapabilir miyiz? Evet, birlikte çok şey yapabiliriz. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı. Dört ülke bir araya gelir. Dört ülke bir araya geldiği zaman oturur kendi sorunlarını konuşur. Dört ülkede kendi toprak bütünlüğünü savunuyor mu? Evet, savunuyor. Bir sorun var mı burada? Bir sorun yok. Dört ülkede kendi ülkelerinde barış olmasını istiyor mu? Evet, istiyor. Dört ülkede egemen güçler gitsin, biz kendimiz, kendi özgün gücümüzle, karakterimizle, yapımızla, kültürümüzle, kendi ülkemizde barışı, huzuru getirmek istiyoruz diyor mu? Diyor. Diye kuruldu. Kömür Birliği diye başladılar. Ekonomik birlik diye yollarına devam ettiler. Sonra bir siyasal birlik çıktı ortaya. Paralarını bile değiştirdiler. Çünkü akıllarını kullanıyorlar. Güçlü olmak, güçlü olmak eğer coğrafya olarak da, insan dokusu olarak da, bilgisi ve birikimi olarak da güçlü olmak bütün bunları güçlendirmekten geçiyor. Eğer bunları güçlendirebilirseniz söz sahibi olursunuz dünyada. Aksi halde sizin adınıza başkaları karar verir ve siz sadece sizin coğrafyanız dışında egemen güçlerin verdikleri kararların uygulayıcısı konumuna düşersiniz ve kaybedersiniz. Orta Doğu'nun kaderi böyle maalesef. Ve bu kaderi değiştirmek bizim elimizde. Neden burada bunu anlattım? Bu salonda oturanların entelektüel düzeyi bütün bunları düşünmeyi zorunlu kılıyor. Çünkü mimarı var, mühendisi var, eczacısı var, şehir plancısı var, veterineri var. Dolayısıyla bunlar belli bir eğitimden geçmiş, Türkiye'nin gerçeklerini bilen, Orta Doğu gerçeğini bilen, dolayısıyla bütün bu gerçekleri bir araya getirdiğimizde sorunları gören ve sorunları bizzat yaşayan, Az önce yukarıda e, Tabip Odası Başkanımızın yaptığı güzel bir açıklama vardı. Dedi ki biz Suriye'de iç çatışma çıktığı zaman biz neredeyse günün yirmi dört saati ameliyathanelerden çıkmadık. Gelen kişinin kimliğine bakmadık. Ona insan olarak baktık. Tedavi ettik. Baktık, çaba harcadık, emek harcadık. Bu ne demektir? İnsan sevgisinden kaynaklanan bir olay demektir. Görevini yapıyor hekim olarak. Gelen kişinin kimliğine bakmıyor. Onun kim olduğuna da bakmıyor. Dolayısıyla bir an önce onun tedavi edilmesi gerekiyor. Hekim olarak bunu yapmak zorunda. Bakıldığı zaman şehir plancısı kendi yaşadığı kentin planlı bir kent olmasını ister. Güzel bir kent olmasını ister. Sosyal donatı alanları ister. Bütün bunların hepsi bir araya gelip düşünüldüğünde güçlü bir kent mantığının ortaya çıktığını görüyoruz. Burada çıkan bir güçlü kent mantığı Orta Doğu'da da olmalı. Dediğim gibi akrabalarımız onlar bizim. Üç buçuk milyon Suriyeli geldi buraya. Eyvallah gelsinler zaten. Kimse gelmesin demiyor. Ama orada bir an önce savaşın bitmesi ve bu Suriyeli kardeşlerimizin kendi topraklarına dönmesi gerekiyor. Onlar, onların babaları orada, dedeleri orada, mezarları orada, kültürleri orada, yapıları orada, her şey orada. Ama kendi ülkelerinde huzuru bulamıyorlar. O huzuru sağlamak lazım. Avrupa Birliği'ne gittiğim yetkililerle konuşurken bana Suriye'yi sordular. Dedim ki siz on bin, yirmi bin göçmen geldi diye kıyameti koparıyorsunuz. Suriye'de kan aktığı zaman sesiniz bile çıkmıyordu. Suriye'de kan aktığı zaman gözlerinizi kapattınız, kulaklarınızı kapattınız. Ne zaman Suriye konusu gündeminize geldi? Suriyeliler geldiği zaman. Siz sorumlusunuz. Suriye'de yaşananlardan en başta siz sorumlusunuz. Neden güç olarak Suriye'de kanın akmasını engellemediniz? Neden o konuda bir çaba harcamadınız? Neden suskun davrandınız uzun süre? Mülteciler gitti, beyler kalktılar, vay efendim işte nasıl olur da siz bunları kesin, Almanya'ya gelmesin, Fransa'ya gelmesin, İsviçre'ye gelmesin, kuzey ülkelerine gelmesin, Hollanda'ya, Danimarka'ya gelmesin diye. Nereye gidecek bu insanlar? Ve sonra kalkıyorsunuz, bunların içinden eğitimli olanları alacağım, diğerlerini insan yerine koymuyorsunuz. Diğerleri insan değil mi? Batı'nın iki yüzlüğüyle karşılaştılar orada ve bana hak verdiler.
Batı'nın ikiyüzlülüğü. Kendi çıkarlarını bu kadar düşünen bir, bir dünya var orada. Ve Türkiye'nin bu süreç içinde yaşadığı dramı, terör olaylarını büyük ölçüde görmezden geldiler. Nasıl sorulur, sorun nasıl çözülür dediler. Dedim ki, yine o bitonları anlattım. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı, bu dört ülkeyi siz de teşvik edeceksiniz. Buyurun bir araya gelin. Bir araya gelin, kendi sorununu çözün. Orta Doğu'dan egemen güçlerin çok aktif olmasını engelleyin. Egemen güçler Orta Doğu'da kan akmasını isterler. Çatışmayı isterler. Çatışmayı beslerler. Orta Doğu'ya önce barışı getireceğiz. Hep beraber. Yeter mi? Hayır. Evi yıkılan, okulu yıkılan, hastanesi yıkılan, yolu olmayan, efendim parkı olmayan kentler var orada. Elinizi cebinize atacaksınız. Suriye'nin onarımını yeniden sağlayacaksınız. Yol yapacaksınız, okul yapacaksınız, park yapacaksınız, hastane yapacaksınız. Her şeyi yapacaksınız ve ondan sonra diyeceğiz ki buyurun kardeşim. Evinizi yaptık, yurdunuzu yaptık, okulunuzu yaptık, hastanenizi yaptık, yollarınızı yaptık. Artık Suriye'ye dönebilirsiniz. Yine yüzde yüzü gitmeyecektir ama büyük bir kesimi, büyük bir kısmı kendi topraklarına dönecektir. Bunu, bunu Hatay'da anlatmamın nedeni şu. Bölgeyi en yakından izleyen sizsiniz. Bölgede yaşanan bütün dramlara birebir tanık oldunuz. Birebir tanık oldunuz. Ben bunu Almanya'da anlattım, Fransa'da anlattım, Brüksel'de anlattım, pek çok yerde anlattım. Böyle olması gerektiğini de söyledim. Önce dört ülke kurar Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı'nı. Sonra bu ülkelere diğer ülkelerde dahil olabilirler. Amaç havzayı büyütmek. Yani barışı büyütmek. Orta Doğu'da barış olduğu zaman Türkiye bir güç olarak, sembol bir güç olarak da ortaya çıkacaktır. Yatırımlar yapılacaktır, ekonomi canlanacaktır. Şimdi Suriye'deki kavgadan en çok etkilenen il hangisi? Hatay. Sonra Gaziantep, sonra Şanlıurfa. Biz olaylar ilk çıktığında buralara heyetler gönderdik. Ticaret odalarını gezdiler, sanayi odalarını gezdiler, ziraat odalarını gezdiler. Suriye'deki çatışmanın bize olan maliyeti nedir diye. Bunu dönemin hükümeti yapmadı. Farkında bile olmadı. Ama biz yaptık, bizim bir sorumluluğumuz vardı. Biz bir siyasal partiyiz. Ve Türkiye'de varsa bir sorun, o sorunun çözümüne ilişkin çaba göstermek ve çözümü toplumun önüne koymak zorundayız. Ve biz bu sorumluluğumuzun gereğini yaptık. Dolayısıyla bir akademik odada, akademik oda diyeyim, bütün odaların buluştuğu bir akademik zeminde bunun anlatılması gerekiyordu. O açıdan sizlerin, sizlerin bunu daha geniş kitlelere aktarmanız gerekiyor.
Sorumluluk. Aydının sorumluluğu daha farklıdır. Sıradan bir vatandaşın sorumluluğu ayrı ama aydının, ülkesini düşünenin, eğitimlinin sorumluluğu daha farklıdır. Aydının sorumluluğu daha ağırdır. Çünkü onun bilgi kapasitesi çok daha zengindir. Eğitim ve deneyim o bilgi kapasitesini zenginleştiriyor. Zenginleşen bilgi kapasitesi sorunları önceden görmeye yol açıyor. Sorunları önceden görüyorsunuz. Ve bunu da sorunun çözümüne yönelik düşünceleri de planlıyorsunuz. Kent planlaması var, efendim işte bilmem e, tarımda planlama var, e, iş yaşamında planlama, hayatın her alanını planlıyorsunuz. iki bin on dokuzdayız. Türkiye Cumhuriyeti'nde kalkınma planı yok. Kaç kişi bunun farkında bilmiyorum. altmıştan bu yana planlar var. iki bin on sekizde son planımızın süresi doldu. iki bin on dokuz Türkiye'de kalkınma planı yok. Neyi planlıyorlar? Neyi yapıyorlar? Çiftçinin düştüğü durum belli. İşsizlik belli. Kuyruklar belli. Hayatın her alanda ciddi sorunlar var. Sorunları nasıl aşacağız? Ortada plan yok. Planlama yok. Eskiden Devlet Planlama Teşkilatı vardı. bin dokuz yüz altmışlardan bu yana. Ve bu aynı zamanda bir anayasal kurumdu. Şimdi öyle bir teşkilat da yok artık. Dolayısıyla aydın olarak bizlerin sorumluluğu çok daha fazla. Geniş kitleleri aydınlatmak, geniş kitlelere bilgi aktarmak açısından. Efendim bir konuya daha değinip sözlerime son, son vereyim. Liyakatten söz ettik. Devleti ayakta tutan liyakattir aslında. Yani adalet ve liyakat aynı kökten geliyor bunlar. Yani işin uzmanlarına sorunun teslim edilmesi. İşin uzmanı nedir? Kenti planlayacaksanız şehir plancıları odasına. Sağlıkla ilgili Türk Tabipler Birliği'ne gideceksiniz veya doktorlara gideceksiniz. Hayvancılıkla ilgili bir sorun varsa veteriner odamız var. Hayatın her alanı şu veya bu şekilde bir şekliyle planlanabilir. Bilgiyle, birikimle. Ve bu kadroların aynı zamanda devlette olması lazım. Bu kadrolar büyük ölçüde devletten dışlandı. Var olan kadroların da bilgisine başvurulmadı. Liyakat değil, sadakat esas alındı. Sen bana bağlıysan ne olursan ol, hiç önemli değil. Hiç önemli değil.
Eğer TÜBİTAK'a diyelim ki o konuda hiçbir bilgisi olmayan, birikimi olmayan birisini getirirseniz TÜBİTAK'ı öldürürsünüz. TÜBA'yı öldürdükleri gibi. Türkiye Bilimler Akademisi. Pek çok insan, bilim insanı oradan ayrılmak zorunda kaldı. Bakıyorsunuz. Bir üniversitede efendim tanzim satış mağazası açılmış. Allah aşkına ya böyle bir, bir, bir tablo olabilir mi ya? Böyle bir tablo olur mu yani? O üniversitenin görevi ne? O üniversitenin görevi tarım neden bu hale düştü onu araştırmak. Onu araştırmıyor. Çünkü onu araştıracak kadroları yönetime getirmiyor. Tarım bu hale nasıl geldi? Tarım Kanunu yirmi birinci maddesi neden uygulanmıyor? Neden milli gelirin en az yüzde birinin çiftçiye ödenmesi gerekirken neden ödenmiyor? bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana. Neden ödenmiyor? Üniversitenin bunu araştırması lazım. Kendi kendine yeten bir ülke tarımda nasıl oldu da bu hale düştü? Bunu araştıracak olan üniversite bunu araştırmıyor. Bu konulara girmiyor bile. Sırf saraya yaranmak için biz de tanzim satış mağazası açtık. Üniversitede ucuz mal satacağız. Bunlara akademisyen denir mi Allah aşkına? Bunlara bilim insanı denir mi? Denmez. Denmez. Sorgu, bilim insanının özelliği sorgulamaktır zaten. Liyakat sahibinin işi sorgulamaktır zaten. Var olan bir sorunu nasıl çözerim diye düşünmektir zaten. Bunların hiçbirisi yok. Bu nedenlerle sizlerin, akademik dünyanın büyük sorumluluğu var. Benim sorumluluğum var siyasetçi olarak. Ben sorunu çözmek için sizlerin bilgisine başvururum. Ben maliyeyi çok iyi bilirim. Bütçeyi çok iyi bilirim. Bu benim uzmanlık alanım. Ama tıbbı bilmem, şehir plancılığını bilmem. Dolayısıyla hayatın her alanında da aslında bir planlama vardır. Hayatın her alanında uzmanlar vardır. Uzmanlar bir araya gelir, oturur, konuşur, tartışırlar ve çözüm üretirler. Siyaset kurumu da o çözümlerden yararlanır. Şimdi bunlar kalmadı. Dolayısıyla kamudan bağımsız çalışan, yani devletten bağımsız çalışan sizlerin rolü çok daha fazla ve biz sizlere güvenmek zorundayız. Üreteceğiniz her düşünce bizim için son derece değerlidir. Efendim, beni dinlediğiniz için hepinize yürekten teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım.
Buyurun lütfen fotoğraf çekilelim. Oda başkanları ve yönetici arkadaşları buraya alabilir miyim lütfen?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Oda başkanlarımızı buraya davet ediyoruz. Eğer şey yapabilirseniz efendim, ikinci sırayı yapabilirseniz çok daha iyi olur. Bir de şu omuz boşluklarında durursanız, tiyatro düzeni deriz biz ona. O daha önemli tabii. Uzun boylu arkadaşlar.
Haydi yallah, bitti mi?